Kim kazanır? Worldbox'a yeni güncellemeyle gelen canlılardan dört tanesini deneyeceğiz. Kristal golemler, ninja kaplumbağalar, limon adamlar ve gergedan adamlar. Bu şekilde bir haritamız var. Buraya yüz tane kristal adam, yüz tane limon adam buraya, yüz tane ninja kaplumbağa buraya ve yüz tane de e, bu gergedan adamlardan ismi neymiş? Armarok. Armaroklardan buraya koyacağız. E, hepsini yerleştirdik. Araya su koydum ki savaşmadan önce biraz gelişsinler ki bir tanesi az önce kendi kendine öldü. Ninja kaplumbağaların. Savaşmadan önce biraz gelişsinler ki hemen bitmesinler diye. Krallıklarına isimler de vereceğim. Kristal golemler diyelim. Güzel. Şimdi e, biraz ilerlemelerine, gelişmelerine izin vereceğiz. Hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Ve açlık ve yaşlılıktan ölmeyi de kapattım. Ve isyanları da kapattım. Her birinin tek millet olarak çarpışması için. E, buradan bir şeyleri göremiyoruz ama artık ya. Eskisi kadar rahat göremiyoruz ne kadar geliştiklerini. Dillerini falan görebiliyoruz artık. Oyuna bayağı bir şey geldiği için. Ninja kaplumbağalar windmill yapmışlar. Maden yap. Ninja kaplumbağalar bayağı hızlı gelişiyor bence şu an. Çok hızlı yaptılar çünkü. Büyük bina yapmışlar. Limon adamlara bakalım. Onlar da benzer seviyede. Kristal golemlere bakalım. Onlar da aynı. Ve son olarak gergedan adamlar daha büyük alana yayılmış gibiler. Nüfuslara bakarsak en çok limon adamlar büyümüş. Şaşırtıcı aslında. Ee, bu Bunlar kendi aralarında savaş başlatıyorlar mı acaba? Ha, buradan krallıkları görebiliyormuşum. İstatistiklerini de görebiliyorum. Ha, çok anlaşılmıyor yani. Yani limon adamlar iki yüz yirmi beş kişi oldu. Gergedanlar da bu arada bayağı büyüdüler. Kristal golemlerin üreme hızları yavaş bayağı diğerlerine göre şu anda. Ama ben baktığım zaman limon adamların şeyini gö-, fark ettim. Bunların nüfusları daha hızlı artıyormuş sanırım diğerlerine göre. Bakın öyle bir özellik vardı. Bulamadım, kültürden buldum sanırım. Envanter bunlar bronzdan eşya yapmaya başlamışlar. Bronz çelik falan almışlar üstlerine. Ninja kaplumbağalar daha eşya yapamamış. Yo, yapmışlar. Savaşçılarında çelik mızrak ve bronz zırh var. Ama bayağı gelişmişler. Gergedan adamlara bakarsak, e, savaşçılarını bulmamız lazım o zaman. Buradan orduya girelim. Ordudan birilerine bakamıyor muyum? İlla elimle mi bakacağım ya? Bunlar çekiç var. Bunlar işçileri. Baltaları var. Bunlar neyse ya, zamanla açılırlar herhalde birbirlerine. Uuu, buraya liman yapmışlar. Kristal golemler yavaştan açılmaya başladılar dünyaya. Hızı ona indirelim.
Savaşçılarına bakarsak efsanevi silah diyor bunlar. Bu, bu adamlar bayağı silahlanmış. Zaten belli yani adamlar kristal golem iyi savaşıyor ama sayıları az yani. Limon adamlar daha güçsüz olmalarına rağmen sayıları çok daha fazla. Limon adamların <laughs> şehirleri de çok güzel. Bu binaları falan çok hoş, baksanıza. Bu okçu falan yapmış bunlar da, bak okçuları görüyoruz. Bir durduralım, bir inceleyelim şöyle. Mızrak ve zırhları var bronzdan. Sizde ne var? Bunlarda taş kılıç var. Az önce birinde iyi vardı. Bronzdan eşyalar var. Golemlere bakarsak, golem değil pardon, gergedanlara. Bu adamlar çok tehlikeli duruyor ya. Mızrakları falan var. Oo, birinde mitril balta var. Bu adamlar çok tehlikeli ya. Hem nüfusları fazla hem güçlüler. Ee, savaş kendilerine bunlar da liman açtı. Herkes limanını kurunca otomatik savaş başlatacağım ben hepsi arasında. Şu an sadece ninja kaplumbağaların e, şeyleri yok. Limanları yok. Onlar biraz daha salak diğerlerine göre sanırım. Diğer herkes limanını kurdu. Ben savaşı başlatacağım burada yavaştan aralarında. Ya hemen direkt her şeylerini harcayarak birbirlerini yok etmeye çalışmayacaklarını düşünüyorum. E, buradan diplomasiye girelim. Ve şu anda herkes birbiriyle savaşta. Herkes arasında savaş başlattım. beş x'te inceleyelim. Bir tane gemi gönderdiler buradan. Gemiyle saldırmayacaklar. Oo, buradan buraya saldırabiliyorlar. Kıyıdan yaktılar biraz. Ninja kaplumbağalar bence sonuncu olacak. Yani gerçekten e, gelişemedi onlar teknolojik olarak. Baksanıza taş kılıç kullanıyor. Buradan bir adama bakalım mesela. Bakamadık. Bakın aç, açtıklarına baksanıza. Yani durumları hiç iyi görünmüyor. Bunlar kıyıya da çıktılar. Yalnız nüfus olarak da en yüksek ninja kaplumbağalar var. Bir de canlarına bakmak istiyorum. Bunların mesela kaç canı var? iki yüz canı var. Bir limon adamın kaç canı var? seksen beş. O limonların canı çok az. Kristal adamların, golemlerin üç yüz, bebeklerinin yüz. Bunların üç yüz elli. Ben bunların bebeğine mi baktım? Yok, adamları doksan. Limon adamlar için çok iyi görünmüyor durum. Bence şu an sıralama bu ikisinden birisi, sayılarından dolayı gergedanlar birinci olur. Kristal golemler iki olur. Kaplumbağalar üç olur. Limonlar dört olur gibime geliyor benim. Açıklamasına bakarsak zaten <laughs> çok şey yazıyor. Dışarıdan sert ama içi ekşi yazıyor. Ama kristal adamlar için falan daha böyle ağır şeyler yazıyor. İşte e, sessizler ama sakinler ama ortalığı yıkarlar falan yazıyor. Ya da gergedanlar için vurmazlar ama vurdular mı sağlam vururlar falan yazıyor. Şu an savaşlar bitmiş mi acaba? Bitmemiş olması lazım. Aynen, hepsi savaşta şu an. Güzel. Ama çok fazla kıyıya açılamadıkları için saldıramıyorlar. O yüzden biraz hızlandıralım. Kıyıya açılıp böyle birbirlerine saldırabilecek seviyeye gelene kadar.
Oo, buradan bir şey oldu orada. Kristaller limonları bastı. Çok hızlı ölüyor limonlar. Köşeyi ele geçirdiler kristaller ve geri mi çekildiler? Sanırım geri çekildiler. Yalnız çok yıprandı yani kristal adamlar. Limonları da çok yıpratamadılar. Tekrar saldırıya gittiler limonlara. Yalnız çok iyi indiriyorlar. Limonları yok, temizlediler yani. elli tane askerle kaç tane limon adam öldürdüler. Uuu, limonlar çok zayıfladı şu an. yüz kişiye kadar düştüler tek saldırıda. Tekrar geri püskürttüler. Ama yani onlar için hiç iyi olmadı. Burada ninja kaplumbağalar ve gergedanlar etliye sütlüye karışmadan hayvan gibi gelişiyorlar. Yalnız bu adamlar savaş gemisi falan yapıyor. Bu adamlar biraz tehlikeli. Her an birinci de olabilirler yani az nüfuslarına rağmen. Ve buraya tekrar çıkartma sağladılar ve ele geçiriyorlar şu anda. Geri mi gidiyorlar? Geri gittiler. Bir tabi sahada da adamları var. Savaş sona erdi diyor ve limon adamlar yok oldu şu anda. Limon krallığının hepsini yok ettiler. Ve golemler şu an dünyanın yarısına hükmediyorlar. Bu da demek oluyor ki çok daha fazla kaynak ve çok daha fazla nüfusları artacak. Çok iyi aslında. Ya ben golemlere bayağı güveniyordum da nüfuslarından dolayı düşeceklerini düşünüyordum. Ama geri tırmandılar. Bu adamlar biraz savaşçı oldukları için mallar. Bu adamlar hem savaşçı hem akıllılar ama bu bunlar biraz salak. Anlayabilirsiniz zaten, daha çıkartma yapamıyorlar. Belki de şeyleri salak. Baksanıza güçlerine. Güçlü var, sert var yani. Bilmiyorum, şu an aslında beş yüz kişi savaşta ortalığı çok fena dağıtabilirler. Kaplumbağalara bakarsak bunlar da güçlü ve sert. Ama canları daha az tabii. Kristal adamlardan ne var? Aa, limonlar geri mi çoğalmış? Limonları ben yok oldu sanmıştım. Limonlar geri oluşmaya çalışıyorlar şu anda burada. Kristalleri püskürtmeye mi çalışıyorlar herhalde? Bunlar yoktan mı var oldu? Hepsi ölmüştü. Allah Allah. Yalnız kristal... Ha, bu çocukmuş. Kristal çocuk falan var burada. Biraz daha hızlandıralım. Savaş ilginç bir yere gidiyor. Yani burada limon adamlar geri kendi krallığını oluşturmaya çalışıyorlar. Oo, burada bir savaş çıktı. Kristallerle gergedanlar birbirine girdiler. Ama gergedanlar saldıramıyor. Kristaller uzaktan gemiyle bomba atıyorlar bunlara. Püskürtüyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar şu an. <laughs> Salak salak sadece köşeye çekildiler yani.
Kaplumbağalar hala bildiğiniz gibi hiçbir şey yapmıyorlar. Bunlar da yavaştan açılmaya başladılar. Liman yaptılar ama gemi yapamamışlardı sanırım. Yani burada hala kargaşa var. Orası çözülmedi. Uuu, ilk burada da savaş başladı. Kristaller buraya da raid attılar. Kristaller hiç rahat durmuyor. Kristaller dört yüz elli bir anda çok artmaya başladılar. Bu limonları anlamadım ben. Kristallerin halkı mı oldular artık? Sanırım öyle oldu. Oo, bir anda nasıl oldu anlamadım ama tüm ninja kaplumbağalar... Ninja kaplumbağaların kralı öldü sanırım. Yo. Oo, gergedanlar biz bakmazken ninja kaplumbağaları ele geçirdi. Ve şu an krallık olarak kristal golemler ve gergedanlar kaldı sadece. Şu an tam düşündüğüm sırada elendi bu ikisi. dört ve üçü doğru tahmin ettik. Bakalım bir ve ikiyi doğru tahmin edebilmiş miyiz? Yalnız bu adamlar bayağı zeki. Gelişmelerin kaynaklarını köşede saklıyorlar. Bunlar da yapıyor mu onu? Bunlar yapamıyor. Bunların daha kaynak deposu. Ha, bunların merkezde. Bunlar da köşeye koymuş. Yalnız bu adamlar kaptırdı zaten. Burada da köşe. Bunlar birlikte yaşıyorlar. Herhalde ee, limon adamlar bizimkilerin, kristallerin yönetimi altına girdi. Oo, buradan da gergedanlar bu köşeyi de ele geçirmiş. Biraz hızlı azaltalım, fark edemiyoruz ele geçirilirken. Oo, burayı da direkt öldürdüler yani hepsini. O kadar güçlüler ki tek atıyorlar yani adamlar. Hiçbir şey yapamıyorlar ki. Ve sanırım tam doğru tahminde mi bulundum emin değilim. Hatırlamıyorum kim bir olur dediğimi. Gergedanlar bir olacak yani. Artık burada kristal golemlerin son bir adası kaldı. O adayı da yok edeceklerdir kolayca. Bakalım. Şu anda daha savaş yok. Gemileri burada. Buraya yavaş yavaş yerleşiyorlar sanırım. Yani adamlar tüm dünyayı yok temizlediler bir anda. Oo, burayı da bir anda aldılar. O kadar güçlüler ki o hiç görünmüyor, anlaşılmıyor öyle ve tüm dünyayı gergedanlar ele geçirdi şu an. Ee, sıralamada gergedanlar birinci oldu. Kristal golemler ikinci oldu. Ninja kaplumbağalar üçüncü oldu. Limon adamlar dördüncü oldu. Limon adamlar güçsüzdü bayağı zaten, bekliyorduk. Ama bu gergedanlar çok fazla gereksiz kırık çıktı. Ya adamlar savaşta direkt herkese tek attılar yani. Bir, bir, bir şeyleri de yok. Çok gelişmiş ekipmanları falan da yoktu ama herkese aldılar.
E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bu oyuna yeni güncellemeyle gelen canlıların hepsini, hepsini olmasa da bir miktarını denemiş olduk. Bunların hepsi yeni canlılardı. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir de e, çok fazla şey soran olmuş. Güncelleme mobile geldim diye. Güncelleme mobilde yok. Ama bilgisayarda da normalde gelmedi daha bu güncelleme. Ama beta olarak oynayabiliyorsunuz. Betasının kodunu girip Steam'den girerseniz çok kolay bir şey. Zaten Steam'e girdiğiniz zaman nasıl oynayacağınızı o size oyuna gösteriyor. Sağ tıklayıp betalardan yapacaksınız. O şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. İyi günler.